Şahin! Ne işin var lan senin burada?
Durun artık, yeter!
Hanım ağanın anasını soracaktım. Şeymiş de.
Seni var ya buraya bir çivilerim.
Gereği düşünüldü.
Yok yok yok. Yaklaşma!
Uzak Şehir'in yine durdurak bilmeyen yeni tanıtımı yayınlandı. Dizinin yeni bölümünde Cihan Albora ile Alya aşkı tekrardan ateşleniyor. Bu defa fitili yakan Cihan Albora oluyor ama küçük olan. Öte yandan izleyici Mine mevzusunu düşünürken yepyeni savaşlara dalıp çıkacağız. Yeni bölüme dair tüm mevzuları bu videoda konuşacağım. Süleyman kardeşiniz yine bomba gibi bir analize geldi. Uzak Şehir videolarımı da izleyicilerimi de gerçekten çok seviyorum. Çünkü müziklerden midir, hikayeden midir bilmiyorum ama yaparken çok tad alıyorum. Yapıp izlediğimde de her neyse videoda işlenecek konular ve hızlıca analiz. Nare neden evden kovuldu? Küçük Cihan'ın ne cevap alacağı, Şahin'in Demir'in evini neden bastığı, yeni düşman mevzusu, Fikriye'nin katil çıkması, Nare ile Özkan'ın boşanıp boşanmadığını ve son kısımda kimin vurulduğu. Video yine dolu dolu bir video olacak. Videoyu sonuna kadar izlemenizi şiddetle öneriyorum. Bu arada bu videoyu izleyen herkes hemen şu an videoyu durdurup beğensin. Bir saniyenizi ayırın. Yani Süleyman kardeşinizi kırmayın. Evet, ilk olarak Cihalcilerin sorularından başlayalım. Yoksa bana <laughs> kızarlar. Dostlar, aşkın başlayacağını uzun zamandır söylüyordum. Ki zaten siz de dizi izleyerek görüyordunuz. Senarist bu aşkı öylesine yazdı ki cidden çok kaliteli yazdı. Çok kaliteli olduğunu söylemeden geçersem adamlara haksızlık yapmış olurum. Bir de farkında mısınız? Geç kalındı diyen de yok he. Hala sabırla Cihan aşkını bekliyoruz. Çünkü gerçekten öylesine kaliteli ki adamlara acele edin de bitirin demiyoruz. Çünkü işin bu kısmı daha heyecanlı. Ama heyecanlı diye de bir ömür böyle flört olacaklar diye bir kaide de yok. Şimdi bu bölüm Mine'nin hamileliğini öğrenmeyecekler demiştim. O bilgi cepte. Ondan sonra odaya gidip Cihan Deniz'le ilgileniyorlar. Ardından küçük Cihan da babasına annesini sevip sevmediğini soruyor. Bence Cihan evet diyecek, anneni seviyorum diyecek mahkemede olduğu gibi. Ama belli ki yine açık açık söyleyecekleri bir şey yok. Ulan Alya Cihan'ın elini tuttu. Hala daha işi aşk kısmına getiremediler. Cidden ikisi de beceriksiz ha. Bu arada Nare'yi de evden kovuyorlar. Belli ki yine Sadakat bir şeylerin peşinde. Cihan'ın lafını yine dinlemedi. Sadakat Nare'yi Özkan'a ittikçe Nare Şahin'e kayıyor. Gerçekten saçma sapan bir paradoksa girdi. Sadakat'in biraz daha zeki olmasını beklerdim. Senarist bazen onu öyle bir yazıyor ki ya diyorsun belki 10 yaşındaki çocuk. Her neyse Nare yine kovulacak ve belli ki Nare yine istemeyeceği şeyler yapacak. O kısmı tam çözemedim. Bir de Nare'nin birine bir söz söylediğini duyduk. Ne olur ne yapıyorsan yap ama abim buraya gelmesin diyordu. Umarım düşündüğüm şekilde Özkan'dan gelen bir taciz sahnesi yoktur. Bu arada taciz değil de Şahin'e söylediği bir laf da olabilir.
Gel gelelim büyük mevzulardan birine. Özkan'la Nare boşandı mı? Bu bölüm mahkeme sahneleri olacak. Geçen videolarda da söylediğim gibi bunlar öyle kolay kolay boşanamazlar. Zaten boşansalar da adliye önünde öylesine kavga dövüş olmazdı. Şahin gidip de Özkan'a saldırmazdı. Nare maalesef o duruşmadan eli boş çıkacak. Bu arada Nare oradan eli boş çıkacak dedim. O kavga sonucunda Nare Şahin'i durduramayınca Şahin Özkan'ın kafasına silah dayayıp işi kötü bir yöne çekeceğini gösterince Nare de maalesef silahı tutup kendine sıkıyor. Son kısımda kimin kime sıktığı belli değil ama bana soracak olursanız Cihan, Kaya ve Sadakat'in yüz ifadesine bakarsak maalesef Nare kendine sıkıyor. Bir başkasının Nare'yi rehin alma durumu da söz konusu değil. Şahin Özkan'ın kafasına silahı dayamışken herkes Şahin'i durdurmaya çalışırken Nare de yaptığı kötü hamleyle kendince Şahin'i kurtarmak istiyor. Artık neresine sıkacak bilmiyorum. Nare'nin neresine sıktığı da pek anlaşılmıyor. Zaten silahı sıkanın Nare olduğu da görünmüyordu. Ama silahın Nare'nin elinde olduğunu biliyorum. Bence kesin olarak kendine sıktı. Durup düşününce bir başkasına sıkması çok saçma geliyor. Evet, artık Nare ölecek mi onu da izleyip göreceğiz de. Bu kadar erken ayrılacağını da hiç sanmam. Yani kurtulacak artık. Şahin kendisini nasıl affeder onu da zamanla konuşuruz. Bu arada Şahin kendini nasıl affeder dedim, Nare'yi değil ha. Bir de Fikriye bildiğiniz eli kanlı katil çıktı. Kimi öldürdü ne yaptı bilmiyoruz ama muhtemelen birini öldürdü ve hastalığından dolayı da dışarı çıktı. Genelde o tarz kanser hastaları çıkabiliyor diye biliyorum. Tam emin değilim. Aranızda bilenler varsa yorumlara yazarsa bilgilenmiş oluruz. Fikriye Alya'nın babasını da öldürmüş olabilir. Bu da bir seçenek ama kötü bir seçenek. Bu arada Fiko Alya'nın babasını öldürmediyse ileride Alya'nın babası da meydana çıkabilir. Bu arada saçma salak videolar görüyorum. Halis'in Alya'nın babası olduğuna dair paylaşım yapanlar var. Dostlar, o tür haberlere aldanmayın. Fikriye Halis'i gördüğünde soyadını bile hatırlamadı. Hatta adını bile Küçük Cihan ona söyledi. Belki adını bile hatırlamayacaktı. Fikriye'nin yaptığı işi biliyorsunuz. Velhasıl Halis Alya'nın babası değil. O tarz paylaşım yapanları yuhlayabilirsiniz. Peki sizce Fikriye kimi öldürmüştür? Alya'nın babasını öldürmüş müdür? Yorumlarınızı mutlaka aşağıya bekliyorum. Bu arada tanıtımın bir kısmında Cihan Albora bir adamı tokatlıyordu. Anlayacağınız biri Albora'ların gelinine laf yapıyor. O adamın sokaktan geçen herhangi biri olması sizce de çok saçma olmaz mı? Yeni düşman olarak geldiyse bilemem de. Yani yoksa Alya'ya karşı o tarz cümleler kurması çok saçma. Yani normal sıradan birinin Cihan'ın yanında Alya'ya laf atması aşırı saçma bir durum olur. Bu arada Alya orada çocuklara hediye dağıtacak ve muhtemelen o adam da düşman olacak. Cihan'ın tutup silah çekmesi de boşuna değil. Bu arada sanki ben bu adamı bir yerden tanıyorum. Bilenler varsa yorumlara yazarsa güzel olur.
Bir de bölümde Şahin Demir'in evini basıyordu. Özkan Demir'le işbirliğine girişiyor. Belli ki Nare mevzusunu ortaya atıp Demir'den bir şeyler istiyor. İşin tam boyutunu öğrenemedim ama o sahnenin kamera arkası da keşfette dolaşıyordu. Dizi Mardin'de çekildiği için maalesef bazı evlerden ya da bazı mekanlardan bazı insanlar dizinin kamera arkasını çekebiliyorlar. O sahneyi gördüm ama izlemedim. Çünkü kamera arkası görüntülerini izleme taraftarı değilim. Burada analiz yapıyoruz. Analiz işin ayrı bir boyutu ama çekimlerden video falan paylaşmak siz izleyici için doğru bir şey değil. İşin büyüsü maalesef kaçıyor. Bu arada o sahnede Özkan'la Demir işbirliği olacak. Özkan yine bir şey duyup Demir'e yetiştirmiş de olabilir. Peki sizce ne oldu? Yorumlarınızı mutlaka aşağıya bekliyorum. Evet, Uzak Şehir yine bomba gibi bir bölümle geliyor. Diziye ait bu hafta iki analiz yapabildik. Maalesef tanıtım günlerinin tersliğinden dolayı haftada 2'yi geçemiyoruz. Zaten <laughs> geçecek mecalim de gerçekten yok. Videoları görüyorsunuz. Ortada bu kadar uğraş var. Gerçekten daha fazlası beni çok yoruyor. Umarım haftada 2'yi bile devam ettirebiliriz. Allah sağlık verdiği sürece elimden geldiğince böyle devam ettirmeye çalışacağım. Tabii sizin de desteğinizle destek verip videoları beğenen, paylaşan, yorum yapan herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Video izlenme sayılarımız az değil ama bu emeği karşılıyor mu onu da sizin takdirinize bırakıyorum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hadi eyvallah.